Long Covid dediğimizde zaten bugün gördüklerimiz var. Hala ileride ortaya çıkacak olan, çünkü zayıf halkaları tetiklediği için uzun vadede farklı hastalıkları da açığa çıkartacağı aşikar.
Hı hı. Hı. Hı.
Damar endotel sistemini bozduğu için ne zaman bir pıhtı atacağınızı, daha kardiyovasküler hastalıklarda tansiyon ya da bir pıhtıyla neler yaşayacağınızı öngöremiyorsunuz.
Hı.
Onun için bu son süreçte özellikle Covid geçirenlerde ya da aşı sonrası kardiyovasküler hastalık yaşayan birçok insan var.
Hı.
Onun için burada yapmamız gereken en önemli hadise bağışıklık sistemimize yatırım yapmanız.
Hı.
Bağışıklık sistemine yatırım yapmanın yegane yolu bir kere günlük bedensel aktivite hayatınızın bir parçası haline getireceksiniz. Kaliteli uykuya önem vereceksiniz. Doğru nefes kullanmayı bir alışkanlık haline getireceksiniz. E, lokmalarınızı iyi çiğneyeceksiniz. Bağırsak floranızın bozulmasına izin vermeyeceksiniz. Fazla kilo almaya, e, almamaya özen göstereceksiniz. Ve de bunun yanı sıra e, bazı e, vitamin mineralleri ve bağışıklık sistemi güçlendiren unsurlar alacaksınız. Bunların en iyi bilinenleri e, glutatyon. Dolayısıyla glutatyon sadece bir karaciğerin detoks eden bir ürün değil, aynı zamanda e, immün sistemde güçlendiren bir şey.
Hı.
Bunu damar yoluna alabilirsen, herkes her gün bir doktora gidemeyeceğinize göre ve pek akıllıca da değil. O zaman bunu daha çok oral formda alacağınız önemli. Yanı sıra vitamin C burada çok önemli bir özelliği var bağışıklık sistemi güçlendirilmesinde. Özellikle post-covid ve devamında ortaya çıkan endotel damar tabakalarını tuttuğu için dokunun oksijenlenmesini olumsuz yönde etkiliyor. Arginin dediğimiz bir amino asit hem mikro dolaşımın üzerinde bir etkisi var. Azot oluşumuna katkı sunuyor ve de kas yapımına katkı sunuyor. O zaman arginin bunun yanında çok önemli. E, selenyum e, sadece tiroid ve e, pankreas için e, önemli bir e, eser element değil. Bağışıklık sistemi güçlendirilmesi konusunda da sperm hareketlerinde, e, kadınlardaki yumurta oluşumunda, hormonal yapı üzerinde de önemli bir özelliği var. Çinko, vitamin E çok önemli vitamin E, hem damar, ona kolajen yapı açısından damar oluşumunu düzenleyen bir özelliği var. O zaman doğru olan en azından e, glutatyon, arginin, vitamin C, selenyumu, e, yanında çinko olursa çok kıymetli olur, vitamin E olursa çok kıymetli olur. Bunların birlikte kombinasyon edilmiş olduğu bir ürün hem immün sisteminizi ciddi bir şekilde koruyacaktır. Bir mikroorganizma ile karşılaştığınızda ona karşı mücadele edecektir ve en önemlisi de e, Bağışıklık sisteminin zayıflamasına sekünder, yani onun sonucu ortaya çıkmış olan zararlı maddelerin bedende atılmasına katkı sunacaktır. Yani glutatyon sadece bir e, damar yoluna her gün alınması e, pek de e, akıllıca değil. Bunun oral formu özellikle arginin, vitamin C ve selenyumla birlikte bir kombinasyonu çok daha büyük fayda sağlayacaktır.
Hmm.
Yani bağışıklık sistemi için bir önemli bir sinerji dediğimiz biyo yararını artıracaktır.
Evet.